Gel lan buraya. Hadi koçum gel. <laughs> Ne oldu lan? Roller değişti mi koçum? Hı? Değişti mi roller? Ne yapacaksın? Suya mı atlayacaksın? Aa! Yapma! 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 İmdat! İmdat abi! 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 Yapma! Hanımlar beyler, PintipandaTV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyetli misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Değilse de yerine gelecek çünkü Dying Light the Beast ile karşınızdayım. Evet, gördüğünüz üzere ekranda hep birlikte oynayacağız. Oyun Türkçe. Normal şartlarda ben tıraş olacaktım. Hani akşamki yayına hazırlık yapacaktık. İşte sporumuzu yaptık, geldik gittik falan filan. Yayınımıza hazırlanacaktık. İşleri güçleri hallettik. Bir baktım ki Dying Light The Beast'in hani tırnak içinde erken erişim, yani size gösterebileceğim versiyonunu oynama izni çıkmış. Ne yaptım? Ben de hemen bilgisayarın başına geçtim. Şu anda saatlerimiz 4. Gündüz vakti oturduk bilgisayarın başına. Çünkü bu oyunu çok uzun zamandır bekliyorduk. Biri oynadık, ek paketlerini oynadık, ikiyi oynadık. Hatta biri tekrar döndük The Beast'i hatırlayalım diye. The Following'i özellikle. Onun finali de gelecek. Ardından da The Beast çıkacak zaten. Ama sağ olsun Techland, tekrardan teşekkür ediyorum. Önden size gösterme fırsatı verdi. Tabii ki burada hikaye, spoiler, cartçurt bir şey olmayacak. Direkt grafikler, oynanış, silah kullanımı, parkur, araba, görsellik, atmosfer, bunlara bakacağız. Hadi başlayalım. Zorluk seviyesi hayatta kalma, hikaye, vahşi, tamam. Aksiyon bilmiyorum, oyna. Hadi bakalım kalk. Kalk reis kalk. Bir de The Beast modunu göreceğiz mi? Bilmiyorum. Şu anda ilk defa açtım. Hani böyle önden oynayıp üzerine seslendirme yapmıyorum biliyorsunuz ben. Birlikte oynayacağız. Tabi aralarda minik atlamalar olacak çünkü ambargo gereği size böyle 10 dakika aralıksız görüntü sunamam. 2-3 dakikada bir küçük atlamalar olacak ki şey olsun.
Hey, Kyle. I hear you're a problem solver.
Ay altyazıya kurban olurum ya.
<sighs> Occasionally.
Evet, sorun çözeriz.
Oh, got it. You don't want to commit until you hear my pitch, so you're playing it all cool and casual. Is that it? Okay, well, here's the thing.
Ha 2 saat oynama süren varmış. Okey.
We have some supply stashes out and about that our scouts check on now and then.
O zaman birden fazla da.
One is near a well, and Joel, Jack, and Israel were heading there to collect when we lost contact with them.
Joel, Jack, Israel. Tamam, kuyunun yakınlarına gideceğim.
When?
A couple hours ago. Infected probably got to them, but maybe not. Maybe there's still a chance to save them, or at least recover the supplies. Can you check it out, maybe?
Tabii ki ya, gider bakarız reis.
Yeah, I'll go take a look.
Bakarız.
Thanks, Kyle.
Tamam Dak kardeşim. Klavye mouse oynuyorum. Kol konusunda evet tamam. Özellikle nişan almada FPS oyunlarında yaşadığım sıkıntıdan sonra sizlere söz verdiğim gibi klavye mouse ve attığımı vurabileceğim modda oynayacağım. Hadi bakalım şimdi. Mesela bir de bir zip hook'umuz vardı. Spider-Man hook gibi şey atıyorduk, ip atıyorduk, halat atıyorduk. İkide halat şeyimiz vardı, kancamız vardı savrulabildiğimiz. Bunda acaba oyunun ilerleyen zamanlarında ne çıkacak? Başka nelerimiz var silah olarak? Levye, kürek. Baştan vermişler. Tabii bu versiyonu özel. Sıkarım. Neyse dur. Tarihi şehirdeki kuyuya bir gidelim hadi.
I'm at the well. The area's crawling with infected.
Get rid of them, please. That's what's important to us.
Temizleyelim. Var bir planım. Tabi bu arada sürekli şey kullanmayacağız. Normalde insanlara kullanırız bunları da. Şimdi bu özel demoda gösterebildiğim kadar, vurabildiğimiz kadar vuralım, gösterebildiğimiz kadar gösterelim. Diğerlerini indiririz zaten. Hemen geldiniz. Bak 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 hemen nasıl geliyorlar. Evet, buraya kadarmış. Bir de bomba. Bomba! Alın size bomba pis düşman. Müziğe gel. Başka. Yak. Yak. Bitirme hareketi var. Finisher var. Ona bakacağım. Uçan tekme yok mu lan? Paramparça. Bu tosunu alacağız bu arada. Önce şunları bir alalım da. Bu insan ikinci oyundaki gibi bu arada şeyler tabii. Şimdi tosunum. Patla.
Verimli miydi? Hayır. Verimli olmak gibi derdim var mıydı? Hayır. Her şeyi gösterdim maksat. Ezebiliyor mu lan kafanı? Yok. Henüz skill yok, o yüzden
Well, let's see what the hell happened here.
biraz lootlamadan bırakmam. Aa, bu ne ya? This is just the beginning. Ha, yazıyor zaten, bu yalnızca başlangıç.
That's just great. Doug, I found their bodies.
Müziklere, ortama bak. Hop! Takla. Kardeşim böğürme. Atlarım buradan. Merhaba. Size bir şey deneyeceğim izninizle. Oh. <laughs> Buna ne challenge modları gelir ha. Çünkü neden olmasın yani, anlatabildim mi? Var böyle bir gunplay'e abanacağız demişlerdi. Bakıyorum abanmışlar yani. Toplaşın, bir daha çakacağım. Tamam, yeter. Aa, çok iyi. Next. Wow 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 wow. Tamam. Sinirlenmeyin, sinirlenmeyin. Çok sinirleniyorsun, yapma. O yüzden tekme atıp finisher yapmaya karar verdim. Şimdi şuradan çıkalım. Artık tam milletle kapışmaya gerek yok. Zaten temizleyeceğimiz zombiler bunlar değil. Hani şeyleri, marazları temizlediyor ya, o bu değil. Yukarıda bir şey vardır. Bir yorumda ayrıca bu mouse klavye oynanışımı istiyorum. Hani sizin de başınızı, gözünüzü yormayacak şekilde. Keyifli. Ben biliyorsunuz takıntılıyım ona. Siz seyrederken de rahat etmelisiniz. De ben buradan tırmanamam. Değil mi? Yok. Aa, şu çıkıntı, evet, evet, evet. Biraz sivri mivri ama iş görür. Ha, okey.
Şimdi başladık tırmanma puzzle'ları. İyice ucuna kadar gel. Ve başka da bir yer yok. Tutun. Heh. Buradan ucuna kadar gel. Ve yes. Yes. Işık ne, F mi fener? Elektriği aç. T miydi lan headlight ha? Bu ne? Tamam, bu bir gelişmedir. It's a progress. Kabloyu onar. Buralarda safe house mu olacak acaba? Aa, bu durdu. Doğru yere takarsam bir mekanizma olacak galiba. Öyle puzzle bu. Hah. Mesela buna tutunsam ve şuraya, tamam, bir dahaki sefere, bir sonraki turda şöyle tutunacağım. Geliyorum bebeğim. Evet. Evet. Böyle bir puzzle. Evet. Yani amaç yukarıya çıkacak şeyi bulmak. Merhaba. Onunu. Aa, kendi kendine dönüşüyor. Allah ulan, dönüştüğün yere bak ya. ZX ne? Hocam çok yanlış yerde dönüştük. İki kişi için dönüşülür mü? Neyse. Dur, bunu dışarıda yaparız. Yakın mesela doğru zamanlamayı blok. Canavar modu göstergesi. Dolarak Kyle'ın kontrolü. Tamam. Tamam. He, canavar modu. Tamam. Neyse dur şimdi şeye dön. Olaya dön. Güzel. Kısa yolu açalım. Burası safe house olacak zaten. Tamam. Bu kuleleri cartları curtları açmak bize safe house getiriyor. Şimdi o kabloyu buraya mı getireceğim ben? Gelir mi lan buraya kadar? Sanmam geleceğini ama deneyeceğim. Buradan şunu al.
13 metre. Bakalım yetişecek mi? 12 metre. 6, 4. Aha yetişti. Ucu ucuna 0 metrekare görüyorsunuz kameramın altında. İşte bu kadar. Safe house'umuz hayırlı olsun vatana millete. İşte bu. İşte bu. İniş yolu açık zaten de. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Niyeyse bir duman havası aldım müziklerde. 2000'ler başı duman. Hadi gidelim makara sistemi bebeğim. Ay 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 ay. Makaramı bayılırım. Biz de makaramızdayız yani soran olursa. Buradan hop. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, daha fazla fanteziye gerek yok. Bu arada gölge animasyonları da şeyler de çok iyi değil mi? No. Hayır. Aha gece oluyor. Anne gece oluyor.
What a mess.
Eceller. Eceller. Ecellerimiz. O ne ya? Oha ne kadar hızlı lan bunlar. Siktir gidin manyak. Ay. Ay ne oluyor? Ses çıkarırsam bok yerim. Delirtmeyin lan adamı. Kim tükür? Bak piç. E ne atacağım ben buna? Yok.
Last fucking one.
Şşş, bitti mi? Herkes bir lootla. Her şeyi lootla, her şeyi.
Tosunları da lootla, hızlı olanları da lootla, lavukları da lootla. Al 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 al. Tamam. Buradan aslında güvenli bir yere böyle parkurlayıp mesela buraya yok yetmiyor. Ama yani güvenli bir yere parkurlayıp öyle de şey yapabilirim. Katilin mesajı
God, those poor guys.
tomorrow we come for you. Bu ne? Acı, korku, leşler, intikamımız.
What the hell? What kind of game is this sick fuck playing?
Allah Allah. Sik fuck.
Doug, I found more of your men.
Ulan Beast şeyini bir doldurursam aslında var ya. Vallahi burada size ecel döverim. Ah, ver. Ver. Ananı avradını geldi. Nerede lan o? Gel lan buraya. Hadi koçum gel. <laughs> Ne oldu lan? Roller değişti mi koçum? Hı? Değişti mi roller? Değişti mi roller? Ne oldu? Aa, siktir bitti. Bitti şey bitti. Bitti bitti bitti. Bitti bitti. Hocam bitti. Hocam yanlış oldu, çok vakitsiz bitti, ona bakmamışım, gaza geldim. Allah beni kahretmesin, özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Yapma. Abi yapma. Herkes yansın, bir şey olsun. Çok kötü geliyor. Abi yapma. Abi şöyle ki. Abi. Abi. Çekil lan, patla. Yapma. Abi. Abi. El bombası at. Random kaçıyorum şu anda. Kovalayan el bombasına düşer belki diye. Vurma. Lan Beast moduna çok güvendik. Anne. <laughs> Tüm kabuslarım geri döndü. Yapma, oradan da çıkma. Oradan çıkmayı ver artık. Stamina bitti. Bitti hocam. Hocam stamina bitti. Allah'ım su. Allah'ım su. Allah'ım su. Ay Allah. Ne yapacaksın? Suya mı atlayacaksın? Aaaa!
Yapma! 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 İmdat! İmdat abi! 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 Yapma!
Kyle, they attacked us again. Get the military convoy near the town hall.
Ya sokacağım seni military konvoyuna, beni öldürecekler, burada da bekliyor.
Gotta haul ass and get ahead of these guys.
Her yerde bekliyorlar.
They might be local group we try to do business with.
Ne yapıyorsunuz siz?
Business?
Ne yapıyorsunuz abicim?
Not now. I'll explain everything later.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor? Yapma. <laughs> Aa, çok özür dilerim. Ne olur beni affedin artık, bir şeyler olsun. Aha, açık su. Açık su. Görev bölgesi. Ölmedim. Ben bunu ölmedim sayarım. Ben bunu ölmedim sayarım. Kardeşim bana araç lazım. Aracı nereden bulabilirim acaba? Aha. Pick up baby. Pick up bitches. Hiçbirinizle işim yok. Kendimi iyileştireceğim ve pick up'a gidiyorum. Tatava yapma lan. Bu da çok dandikmiş bu levye. Aha. Park Ranger, that's me. Araç kontrolleri E. Şunu kapat. Neymiş? Kamera V. Aha! Tecrübe vermiyor değil mi bunda? Şeydeki gibi. Görev bölge görevim varmış, pardon dur. Ucu ucuna yırttım. Aa, GPS de çiziyor. Aa. <laughs> Buggy'den sonra güzel upgrade. Pick-up'la gezmek. Herkesi izleyeceğim. Müziğin güzelliğine bak.
Wow, tosunum da tosunum. Bekle, bu tosuna bir şeyimiz olsun ya. Şu bomba atar olayına bir daha gireceğim izninizle arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Bekleyin, bir yukarı çıkayım. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Herkes beklesin. Heyecan yapmayın. Ha. Evet bebeğim. Ha biraz da buradan. Bir daha. Bir daha. Mermisi değişmiyor mu bunun? Mermi kalmamış. Dur. Dur, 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 dur. Üretim. Bu ne? Bomba atar için mermi. Peki nasıl kullanacağım bunu? Nasıl mermi değiştireceğim? Hangi tuşla mermi değiştireceğim? V. R. Dur. Bir dakika, bunu yapmam lazım. Kuşan bırak. Mermi değiştirmek şey yok mu? Sıçtık. Mermiyi yaptım ama değiştiremiyorum. Olsun. Önemli değil. Hala el bombalarım var. Ortalığı hala dağıtabilirim. Evet. <laughs> Hoş geldin. Bence gayet ideal bir temizlik. Ne dersiniz çocuklar? Evet. Evet, çok ideal bir temizlik. Demek ki kaynaklarımız bol olunca tabi normal zorlukta olduğumu... Abi sen kimsin? Tüccar adam. Oha, bir sürü bir şey çıktı bundan. Böyle birini görürseniz dalın. Tamam, artık bitirin. Bir saatlik hakkımı doldurdum. Kalan bir saati çünkü size şey yapacağım. Tamam, yeter. Arabaya gidebilir miyim? Gene görev hatası vermeden arabamı geri alabilir miyim acaba ya? Yok. Aa, çok kötü oldu. Arabam şeyde kaldı. Size daha da araba sürecektim de. Arabam görev bölgesinde kaldı ve geri alamıyorum. Bu çok üzer. Şunu belirtmek isterim. Her şey mükemmeldi şu ana kadar. Ama bu ya işte o görevi seçtin. Görev bölgesinde kaldı. Dying Light 2'de de vardı. Bir de yoktu, hatırlamıyorum öyle bir şey yani. Onu kaldırsınlar ya. Rahat rahat gezelim. O göreve gideriz. Al, arabam kaldı işte. Gidip alamıyorum. Ha, başka yerlerde bulunur. Bulunur. Onu önümüzdeki bir saate saklayacağım hanımlar beyler. Sanırım arabayla gezme dışında vaat ettiğimiz <clears throat> her şey... Gidin lan buradan. Her şeyi size gösterebildim diye Gitti. Düşünmekteyim. Geç bakayım. Suya geç. Orada boğul. Gerek yok. Kapanış konuşması yapıyorum. Heh. O da işte dediğim gibi görev bölgesinde kaldı. O tadı yani sağlık olsun. Neyse. Görsellik, atmosfer, gece, gündüz ve daha bir saat hakkım var. Kameramın altında kalan süreyi görüyorsunuz. 3 gün içinde bir saat daha oynayıp bir video daha çıkaracağım size. Özellikle burada hani şey yapıyorum. Bir saatte bitirdim. Çünkü sizin de illaki yorumlarda istekleriniz olacaktır. Hani şurayı da göster, bunu da göster. Kalan bir saat içinde de onu yapmak istiyorum. Tamam, çok güzel. Harika. Dying Light the Beast. Hanımlar beyler oynadık. Gördüğünüz yorumlarda bir sonraki The Beast videosu için de isteklerinizi yazın. O araba işini çözmeye çalışırım. Hani arabayla gez toz diyorsanız onu da yapın. Onu da çözerim yani bir şekilde. Onun dışında başka haritayı tekrar göstereyim. Ana bölgeden ayrılmadım çünkü özellikleri ve Beast modunu bilmem neyi gösterdim. Dışarıları çıkmaya çalışabilirim ama izin vermeyebilir. Şu kalan yerleri keşfedebilirim. Yine gece gündüz döngüsünde gidebiliriz. Orasını size bırakıyorum. Ya da tamamen gece oynayabiliriz. Yorumlar sizde. Hepinizi kocaman öpüyorum. Önümüzdeki videolarda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Esen kalın, hadi öptüm.